Tarihi değerleri ve doğal güzellikleri bakımından zengin bir konuma sahip olan Silifke ilçesi, saklı medeniyetlere ev sahipliği yapıyor. İlçe, obrukları ve doğa harikası yapıları ile dikkat çekiyor. Bunlardan biri olan ve karstik oluşumuyla dikkat çeken 70 metre derinliğinde 100 metre genişliğindeki Aşağı Dünya Akhayat Obruğu, çevresinde ve içinde barındırdığı yapılarla da hayran bırakıyor. Yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken cennet ve cehennem obruklarından sonra Aşağı Dünya Akhayat Obruğu da ilçede gezip görülmesi gereken bir yerdir. Obrukların yer altındaki suların karbondioksit ile birleşerek karbon asidi oluşturması ve yer altındaki kireç taşlarının erimesiyle mağaralar oluşur. Daha sonra mağaraların üzerindeki toprak çöktüğünde obruklar meydana gelir. Obruklar turizm açısından önemli çekim noktalarıdır. Aşağı Dünya Obruğu, Silifke ilçesinin 19 kilometre kuzeyinde yerleşim kalıntılarının yer aldığı bir obruk olarak geçiyor. Mersin'deki Aşağı Dünya Obruğu temelinde yerleşim kalıntılarının yanı sıra doğal ve insan yapımı mağaralar yer alıyor. Obruğun 400 metre batısında ise Akhayat harabeleri bulunuyor. Bölgede ana kayaya oyulu merdivenler ile aşağı doğru iniş yapılabilir. Akhayat harabelerinde kaya çıkıntısı üzerinde küçük boyutlarda zeytinyağı üretimi değirmeni tespit edildi ve alan 1993 yılında birinci derece doğal ve arkeoloji sit alanı ilan edildi.